Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine uzun bir aradan sonra P K X D videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi ben de uzun bir aradan sonra e, dün girdim P K X D'ye neler var diye. Bayağıdır girmiyordum. Ve bu tatlı Pamuk Şeker isimli hayvanı aldım. Çok tatlı kendisi. Bugün işte bakacağız neler yapabiliriz. İşte oyunları oynayacağız. Ve özlemimizi gidereceğiz P K X D'ye. Bayağıdır siz de özlemişsinizdir umuyorum ki. O zaman ilk başta e, Crazy Run oynayalım. Burada moda yarışması vardı. Sonra Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin bir oyunu vardı. Ve şimdi de Crazy Run olmuş. E, dün gördüm bunu. Ödülü de dokuz lan. Bir dakika, dün dokuz yüzdü ödülü. Bu sabah bir de ben sabah baktım mı bilmiyorum. Dün dokuz yüzdü ödülü. Nasıl dört yüz elliye inebiliyor şimdi? dört yüz elli ile ne alınabilir arkadaşlar? Bir tur oynayınca ne almamı bekliyorsunuz ki benim dört yüz elli T L, dört yüz elli oyun parasıyla yani. Arkadaşlar ve çok pahalandı e, oyun. beş liralık şeyler baya yirmi lira mı otuz lira mı kaç olmuş öyle. Bir dakika, ben kostümsüz oynuyorum. Oha, kostümsüz nasıl oynanıyor ya, ben uçuyordum ne güzel kostümümle. Şu anda benim on beş liraya gerçek parayla aldığım kıya-, şeyler elli lira falan olmuş gerçekten. Aşırı şaşırdım ben ilk gördüğümde, yani hayata bir daha para vermem artık, onu bir sürü vermiştim. Kostüm falan bir şeyler almıştım da. Artık alacağımı sanmıyorum yani. Aa, burada kaldım ben. Şu kız nasıl gidiyor ya? Bir şey olmuş buna, gidiyor bu. Böyle hiç hareket şey yapmadan, mimik oynatmadan gidiyor. Neyse arkadaşlar, bunu da o zaman üçüncü olarak, üçüncü olarak bitirdik değil mi? Üçüncü olarak değil mi? Çünkü ben üçüncü geldim buraya. <laughs> Bakalım üçüncü olarak mı? Aynen, üçüncü olarak bitirmişiz. Şuradaki üç yüz T L'yi de alalım. Ne kadar fazla bir para maşallah. Hey, ben dün on beş bin liraya bir şeyler aldım. Bu yüzden param az. Arkadaşlar şimdi yüz on beş lira buna verilir mi? Yani gerçekten şaka yalan falan yok da on, yüz elli lira ben vermem abi ona açıkçası. Param olsa da vermem, olmasa da vermem. Şey aldım ben, şundan aldım dedim. Bunlar ev eşyası. Ben bunu havuzda yüzülebiliyor sanıyordum. Ev eşyasıymış. Bunda da yanıldık. Ama çok tatlıymış aslında. Böyle şeyler var. Bunu alacaktım da para yetmedi ya. Aslında en güzeli de buymuş vallahi. Neyse. Nasip olmadı. Ay yarabbim çok güzel. Bundan aldım ben ama bundan da vallahi içimden diyor ki Nisa al biriktir, al Nisa.
<laughs> Arkadaşlar tatil de bitiyor. Bugün cuma. Büyük ihtimalle yarın atarım ben. Ay bugün cuma diyorum. Bugün perşembe. Büyük ihtimalle yarın atarım ben videoyu. Cuma günü yani gelir. Ay bu çok bir aralar çok güzel bir kostüm. Çok istiyorum. Şöyle bir benim favorit kostümüm nerede? Nerede? Ha. Tamam baby'm. Aa, bu gerçek. Bir dakika, ben bunu gerçek sandım. Ben bunu gerçek sanmam peki. Bir pet shop'a gidelim hemen. Hayvanımız e, banyo yapmak istiyormuş. Evet, hemen banyoya yerine gidelim. Nerede banyo? Şurada. Arkadaşlar. Bunlar bir ara çok <laughs> istiyordum bunlardan. Hepsinden var ama çok güzel görünüyorlar bana ya. Bilmiyorum, çok şirinler. Ben ne yapıyorum bebiş? Tamam. Bayağı bir seviyesi de ilerledi gördüğüm kadarıyla. Su kapları da yine iki bin liradan en ucuz şeyler başlıyor. O zaman bir ara almıştım. yirmi yok, yirmi elmas değildi ben aldım. yirmi elmas mıydı o? O kadar vermem çünkü biliyorum. Dükkana bakalım. Neler var. Yine eski gelenler var. Bunlar gelmiş. Çok şirin bunlar ama. Yine ördek şey gelmiş. Sonra bunlar gelmiş. Oha, yüz on beş liraya mı gelmiş şimdi bu? Şaka mısın? Gerçekten oha diyor. Aa, bu da varmış kırk elmasa. Ama almam ben bunu büyük ihtimalle. Güzel durmuyor. yetmiş iki lira <laughs> mükemmel bir fiyat. Ne? Abi beş yüz elli lira. elli liraydı bu. Gerçekten bir ara on liraydı, sonra elli lira oldu. Şimdi beş yüz lira olmuş. Sizce normal mi bu, bunun beş yüz lira olması? Pardon, beş <laughs> tane şey mi? Çok özür dilerim. Tanesi on liraya geliyor. Ben bir tanesi sandım. Vallahi özür dilerim. Yanlış anladım herhalde. Ee, çok güzel şeyler var da iki yüz otuz lira falan, yani yüz küsür lira ben bunu vermem. En fazla vereceğim limit benim otuz kırk lira yani oyunlara. Harcadılar bayram şey çok tatlı ya. Benim her şey çok tatlı demem. Ben bunu üç kere aldım. Üçünde de şu rengarenk koyun çıktı.
Bu da benim şans. Bir tane alsak mı ya? Ya ama rengarenk koyun çıkmasını da hiç istemiyorum biliyor musunuz? Bu da var. <gasps> Bir dakika, şu zombi as as askolot bizde gibi bir şey var ya. O aşırı güzel değil mi? Ya o çok iyi, bana verin ondan. Abi çok güzel. Bir dakika, bende olan olanları hangisi? Şimdi bekleyin bakalım. Şimdi mouse şey var, tamam şu var. Aa, bu attan da varmış. Ben attan yok sanıyordum. Attan başka... Bakın üç tane var arkadaşlar şu renkli koyundan. Başka var mı? Ay çok tatlı hayvanlar var. Ay şunlara bakın, çok şirinler. Başka yok. O zaman onu alabilir miyiz? Bence bir almak istiyorum. Sabaha çıkar herhalde bir. Ama şu park canavar ve hayalet at çıkmasın lütfen, dua ediyorum. Allah'ım ne olursun bu ikisi hariç hepsi çıkabilir. Hele şu zombi astrolog gibi bir şey var ya. Deniz, Deniz şu anda yanımda. Deniz bunu mu alayım? Ama bundan bana üç tane var. Yoksa bunu mu alayım?
Bence bunu al. Bunda daha iyi şeyler var.
Evet alıyorum. Aa, direkt hiç kabul ediyor musun falan da demedi. Direkt yanlışlıkla bassak gidecek yani. Okey.
Aa.
Tamam arkadaşlar, ben bunları sonra geçerim. Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.